Ay maşallah, ay maşallah, kuzulara bakın dostlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bitti mi bitmedi. sekiz. Ama neler denk geldi, neler. Neler denk geldi maşallah, artık saymıyorum. Çok da güzeller. Çok da güzeller. Şu kurtlanmış olma ihtimali var. Ay maşallah. Şu güzelliklere bakın dostlar. Doğa sever dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine pırnal avına çıkacağım. Nasipse. Bakalım değişik meraları gezeceğim. İnşallah bulurum. Sizlere iyi seyirler, bana da rast gelsin. Ay maşallah, ay maşallah, kuzulara bakın dostlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bitti mi bitmedi. sekiz. Burada da bir sekizli sıra buldum. Bugün uğurlu sayımız sekiz dostlar. Ben bunları da yavaş yavaş çıkarayım. Oo, sekiz dedik ama dokuzuncusu da varmış orada. Yukarı doğru daha bakacağım. dokuz tane bir yerde. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da çıkartayım dostlar şöyle. Hoppa. Çok güzel be. Mis gibi kokuyor. dokuz tane bir yerde. Buralarda bakalım. Şikinlikler var. Dostlar. Çok güzel bir yere daha denk geldik. Şöyle o yukarıdakini en son alacağım. Şöyle ikiz çıktı bunlar. Çok güzel. Bizim burada Hilaltepe diye bir köy var Samsun'da. Turgut kardeşime selam olsun eğer izliyorsa beni. Onun videolarında izliyorum. Oraları kurak geçiyormuş. Bizim bu sene Çanakkale Pırnal Melkisi, yani onların deyimiyle kurt kulağı iyi gidiyor. Çok güzel. Kurtlanma falan da yok. Maşallah diyeyim. Bunda olabilir dostlar. Şu küçüğe bakacağız. Sanki başlamış. Şöyle devam ediyorum. Of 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 of. Burada eksik saymışım. Burada da varmış. Şu şekilde. Bunları çıkartabilirsek. Buradan kırıldı biraz ama olsun. Sorun değil. Şöyle onu da ayırayım. Maşallah maşallah güzel yaptı dostlar. Bu sene üçüncüye hatta dördüncüye mi topluyorum? Videolarımda var. Çok güzel bir mantar. Keyifle tüketiyoruz. Şu şekilde devam edeyim. Sizlerle birlikte bakınayım. Başka var mı diye.
Evet, olmaz olur mu dostlar? Olmaz olur mu? Maşallah maşallah maşallah. Hey maşallah. Şu güzelliklere, şu tazeliklere bakın dostlar. Hay maşallah. Şöyle devam ediyorum toplamaya dostlarım. Hay maşallah, beni yanıltmadı. Bu karlı günde başladık videomuza. Ama neler denk geldi, neler. Neler denk geldi maşallah, artık saymıyorum. Çok da güzeller. Çok da güzeller. Şu kurtlanmış olma ihtimali var. Hay maşallah. Şu güzelliklere bakın dostlar. Heyecanlanıyorum gene. Hızlı hızlı çekiyorum sanki ama yapacak bir şey yok abi. Çok güzeller. İnsanı ister istemez heyecanlandırıyorlar. Bu kurtlanmış mıdır? Çıkmış çünkü. Hayır, kurtlu değil gibi duruyor. Bunu da bırakalım, ters çevirelim. Sonrasında onları geri dönüp toplayacağım ama var mıdır daha diye bakınıyorum. Muhakkak vardır. Çünkü sanki gördüydüm bir yerlerde. Unutacağım. Şöyle iç kısımlara doğru bakayım, dereye doğru. Dere yatağına doğru da bakayım. Hay maşallah. Hay maşallah, ne yapmış be mübarek. Çok güzel bir mantar dostlar. Tükete, tüketmesi çok güzel. Aroması, tadı, her şeyi harika. Burada gördüm sanki. Onu da alacağım, bırakmayacağım ama nasıl geçeceğim oraya? Çok sıklıkta. Şurada içeride. Onu çekimini sonra yaparız dostlar. Ben onu alayım veyahut da, çünkü kamerayla girilecek bir yer değil. Bu şekilde size bu taraftan göstereyim sonuncu mantarımızı. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle bakınıyorum bir yandan. Kaçırmayın, şu güzelliklere bakın dostlarım. Harika bir mantar. Bu şekilde buraya gelmiş mi? Böyle devamı yok bu tarafa doğru ama burada yukarıda var dostlar. Oraya nasıl geçerim? Evet. Böyle kova da aldım. İlk çektiklerimi onları yukarı götürdüm dostlar. Kovaya aktarıp arabada bırakacağım ama bayır içinde misellerini, sporlarını döksünler diye sepetle geziyorum. Sepete topluyorum ilk baş. Şu şekilde şurada. Ay maşallah, çok zorlu bir yerde çıkmış ama sizlere göstereyim. Gösterebildiğim kadarıyla. Evet. Çok güzel maşallah. Harika.
Eğer daha bulursam göstermeye çalışırım dostlar. Aramaya devam. Tarlanın kenarında şu şekilde bir tane yalnız kurt buldum. Çok güzel maşallah, su biriktirmiş böyle. Muhtemelen diğerlerini kopardılar mı? Yok, etrafına her yere bakındım dostlar. Bulamadım. Tek başına çıkmış. Yolumuza çıktı. İyi ki çıktı. Şöyle sularını boşaltalım ve alalım. Çok güzel bir örnek. Bakalım kurtlu mu? İnşallah kurtlu değildir. Onu da alacağız dostlar. Bayağı bir pırnal melkisi bulmuş olduk. Çakımızı açmaya çalışıyorum. Şöyle sol elle denk geldi ama. Oo, hiçbir şey yok. Kurtlanma falan. Sapı da gayet iyi. Bakalım kenar kıyı aramaya devam edeceğiz. Pırnal melkisi ararken geyik mantarı şu şekilde şemsiye mantarı buldum dostlar. Zehirli olma ihtimali var. Suyunu çekmiş çünkü. Anlayamadım. Üst kısmından ve yüzükten anlıyordum. Yağmurlardan çekmiş. Şöyle meramı göstereyim sizlere. Buralarda daha önceki senelerde oluyordu. İnşallah buluruz pırnal melkisinden. Yavaş yavaş bakınmaya devam ediyorum dostlarım. Sizlere şemsiye mantarını ve meramı göstermek istedim. Şu sislere bakın. Karşıları sisten gözükmüyor. Böyle havayı çok seviyor mantar. Sisli puslu havalarda daha güzel oluyor. İnşallah bol bol buluruz. Aramaya devam. Dostlarım bu şekilde bizim mantara benzeyen çok mantar var. Bir heyecan yaptım da aldım pırnal melkisi diye ama kesinlikle değil. Şimdi ben çamlıklara doğru girdim. Böyle pırnallık, çamlık diye bir alan var bizim burada. Oraya da aldım. Eğer videomuzu bitirmek istiyorum dostlar. Eğer bu çam melkileri, kanlıca mantarı da seviyorsanız bir dahaki videoda onu paylaşacağım. Spoiler vereyim. Şöyle çam melkilerin olduğu yerdeyim. Yani çamlık alandayım. Pırnallıklar bitti yukarıda dostlar şu şekilde. Yavaş yavaş çam melkisi toplayacağım nasipse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Allah'a ısmarladık.